Kıymetli basın mensuplarımız, çok değerli Elazığlı hemşehrilerimiz, malumunuz olduğu veçile üç Mayıs itibariyle göreve geldiğimiz Kent Konseyi'nde Elazığ'ın sorunlarını, Elazığ'la ilgili yapılacak olan e, çalışmaları gündemimize almayı planlamış ve bunu Elazığ kamuoyuyla paylaşmıştık. Takdir edersiniz ki bu bağlamda Elazığ'ın en büyük probleminin iki bin yirmi yılında yaşanan altı nokta sekiz şiddetindeki deprem ve iki bin yirmi üç yılında da Kahramanmaraş merkezli çift depremden sonra Elazığ'ın aldığı ciddi yaralardı. Bu yaralardan sonra Elazığ'da merkezi hükümet ve yerel yönetim yaraların sarılması yolunda gerekli tedbirleri ve adımları attılar. Ancak yaşanan bu gelişmelerde ortaya çıkan yeni bir problem oldu. Bu da şehrin bir an önce dirençli hale getirilip kentsel dönüşüme hız verilmesi, hız verilmesiydi. Tabii takdir edersiniz ki kentsel dönüşüme birden girmek yerel yönetimleri çok çok aşan bir olay. Bu bağlamda biz yerel yönetimlere kent konseyi olarak destek verme adına mini bir çalıştay yaptık ve bu çalıştay doğrultusunda da Elazığ'ın dinamiklerini herhangi bir partiye iktidar ve muhalefet ayırmaksızın milletvekillerini, il başkanlarını, sivil toplum örgütlerimizi ve muhtarlarımızı davet ederek burada milletvekillerimize bir beyin jimnastiği yaptık. Kentsel dönüşüme nasıl katkı sunarız yönünde. Tabi burada o günkü toplantıyı takip eden hemşehrilerimiz ve kıymetli meslektaşlarımız hatırlayacaklardır. Toplantımıza katılan siyasi parti il başkanlarının tümü bu işin yerel yönetimleri çok aşacağını ama ortada bir cenazenin olduğunu, bu cenazenin kalkması için de Elazığ'da yediden yetmişe mezhep, meşrep, fikir, dünya görüşü gözetmeksizin bütün partilerin bir araya gelerek Elazığ Belediyesi'ne destek vermesi gerektiğine olan inançlarını ifade ettiler. Tabii bizler o gün toplantıya katılan il başkanlarımızın ki Ticaret Odası Başkanımız çok kıymetli İdris Alan Başkanımız da vardı. Onlar da ticaret ve sanayisi olarak fikirlerini serdetmişlerdi. Dolayısıyla toplantının neticesinde biz il başkanlarının da öne sürdüğü fikirlerden oluşan kent konseyimizin de kendi serdettiği düşüncelerini kent konseyi hakkında bir rapor haline getirdik. O gün toplantıda bu raporu yine kamuoyuyla paylaşacağımızı ifade etmiştik. Bugün onu kamuoyuyla paylaşmak için buradayız. Değerli hemşehrilerimiz, Kent Konseyi olarak o gün yapılan toplantıda konuşulanları, ileri sürülen fikir ve düşünceleri Sekreteryamız bir rapor haline getirdi. Bu raporu Allah nasip ederse aslında çok kapsamlı, yine şehrin dinamiklerinin bir araya gelerek onlarla birlikte bir çekirdek kadro oluşturup raporu onlara arz edip onlarla birlikte muhataplarına, yani muhatabı Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı ise Cumhurbaşkanımıza, Bakan Yardımcıları ise Bakan Yardımcılarına, Maliye Bakanı ise Maliye Bakanı'na göndermek üzere bir ekip oluşturup götürecekti, götüreceğiz Allah nasip ederse. Ancak bu süreçte yeni bir gelişme oldu. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, takdiri, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, yurt dışı seyahatleri var. E, Bu yurt dışı seyahatlerine de ilimizden iki tane milletvekilimiz e, refakat ediyorlar Sayın Cumhurbaşkanımıza. Bunlardan biri e, Milliyetçi Hareket Partisi e, milletvekilimiz Sayın Semih Işıkver idi. Diğeri de C H P milletvekilimiz e, Sayın Gürsel Erol. E, Sayın Işıkver'e e, partilerden raporlar geciktiği için hazırlayıp kendilerine sunamadık Cumhurbaşkanımıza iletmeleri için. Ancak e, C H P milletvekilimiz Sayın Gürsel Erol'un e, ayın onunda Cumhurbaşkanımızın Azerbaycan'a e, gideceği zaman kendilerine refakat ederken dosyayı hazırlayıp kendilerine vereceğiz. Cumhurbaşkanımıza e, arz etmelerini sağlayacağız. Onun için bugünkü toplantımızı kapsamlı değil de böyle mini bir toplantı halinde bilgilendirme amaçlı yaptık. Tabii burada e, önemli bir konuydu. Bu önemli konuda e, Kent Konseyi olarak bu şehir adına konuşması gereken ya da benim de konuşacaklarım var diyen herkesi biz o gün toplantıya davet etmiştik. Fakat üzülerek söylemem gerekiyor ki e, hakikaten bu şehir adına konuş, benim de konuşmam gerekir deyip şehrin derdini dert eden, sorunlarını sorun olarak görüp çözümünde benim de karınca kararınca bir katkım olsun diyen herkes o gün buradaydı. Ancak e, takip etmişsinizdir, iki bin yirmiden bu tarafa e, deprem problemleriyle iç içe olan bu şehirde her mikrofonu gördüğünde, her kamera karşısına geçtiklerinde e, böyle deprem üzerinden kentsel dönüşümün neden yapılmadığı yönünde e, sorunları dile getirerek siyasi rant amaçlı ya da başka şekilde fayda sağlama amaçlı söylemlerde bulunup e, ortalığı karıştıran e, birçoğu siyasetçimizi biz e, burada görmedik, bu toplantıda görmedik. E, niye e, görmedik onu da doğrusu bilmiyoruz. Toplantıya gelmedikleri gibi e, biz böyle bir projemiz var, böyle bir programımız var.
Beklenen bir Bingöl, Bingöl, Yedisu, Erzincan, Pülümür depremleri var ve Elazığ'ın burada bu depremlerden ciddi şekilde, ciddi oranda etkileneceğini ifade ederek toplantıya katılmamış olabilirsiniz. Ama parti olarak Elazığ'ın bu en önemli sorununda görüşleriniz nedir, düşünceleriniz de gönderirseniz biz Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Ankara'ya bu problemleri ileterek kentsel dönüşüm yol kat etmeyi amaçlıyoruz. Ee, ama tekrar üzülerek ifade etmek istiyorum. Ee, bu siyasi partilerimiz, özellikle Saadet Partisi İl Başkanı'na buradan kırgınlığımızı e, altını çizerek ifade etmek istiyorum. Ve şunu söylüyorum, böyle mikrofonları görüp kameraların karşısına geçip konu şehrin problemi olduğunda, kentsel dönüşümle ilgili de sorunlar dile getirildiğinde size sadece bu partilerini yıpratmak adına senin toplarken bu dinamiklerin arasında olmaktan kaçınan sizi şehir adına kınıyoruz. Toplantının üzerinden neredeyse iki buçuk ay geçti. Biz partileri en az beş defa aradık. Bakın Cumhurbaşkanı'na bu konu arz edilecek. Yeni bir deprem bekleniyor. Yeniden bu insanlar e, mağdur olacaklar. E, gelmemiş olabilirsiniz. İşiniz vardı, mazeretleriniz vardı, kabul ediyoruz. Ama hiçbir mazeret sizin parti olarak bu e, programa bir dosya, proje dosyası e, sunmamanızı e, masum gösteremez. Dolayısıyla biz e, bu arkadaşlarımızı en azından bundan sonra kent konseyi olarak şehrin, bu kentin problemlerini dile getirip çözüm arama noktasında da sizlere başvurduğumuzda kusura bakmayın ama biraz da kılınızı kıpırdatın diyorum. Bakın dün basından hepimiz okuduk. Türkiye genelinde iki yüz elli bin tane sosyal konut TOKİ tarafından ihaleye çıkartıldı. iki yüz elli bin tane yapılan konutta ne yazık ki Elazığ'ın adı yer almadı. iki yüz elli bin tane bu şehirde fakir fukaralara, garip guraban, gurabanlara konut yapılıyor ama Elazığ bu projeden de nasiplenemedi. E, basında çıktıktan sonra e, milletvekillerimizden e, Sayın e, Erol Keleş hocamız e, arayıp e, konuyla ilgili yapmış olduğu girişimleri anlattılar. Sayın Keleş'in yapmış olduğu girişimlerden aldığı ve bizimle paylaştığı bilgilere göre de e, Çevre Şehircilik Bakanlığı veya TOKİ üst düzey yetkilileri e, Sayın Keleş hocamıza e, sadece Elazığ değil on bir il Depremden zarar gören on bir ilin hiçbir tanesi bu konuda sosyal konutlardan faydalanamıyor. Bunun nedeni de şu an zaten e, Türkiye genelinde bu on bir vilayette e, TOKİ konutları yapılıyor. Onun için yer vermedik. Ama Sayın Milletvekilimize ben dün telefonda da söyledim. Buradan da bir kez daha hatırlatıyorum. Elazığ on bir ilin içerisinde ama on bir ilden farklı bir yanı var. Nedir farklı bir yanı? iki bin yirmi depreminde, depremi yaşandığında Elazığ'da bitmiş olan ve kura çekimi beklenen e, onlarca sosyal konut vardı. Deprem olduktan sonra bu sosyal konut sahiplerine bu konutlar verilmedi. E, aciliyeti var diye e, depremzedelere verildi. Dolayısıyla bizim orada zaten sosyal konut hakkımız daha önce kullanılmıştı. Depremden sonra yaşanan e, bu e, yıkımlarda, yaşanan sıkıntılarda e, durumu iyi olmayan, sosyal konutlara ihtiyacı olan yüzlerce vatandaşımız var. Ve bu yüzlerce vatandaşımız için de e, deprem konutları adı altında e, yok sayılmayı bir tarafa bırakıp yetkililerimizin bu sosyal konutlara Elazığ'ın da dahil edilerek geçmişte ellerinden alınıp da depremzedelere verilen o sosyal konutların yine fakir fukaralara verilmesini buradan e, kendilerine e, salık veriyor, istirham ediyoruz. Evet, değerli hemşehrilerimiz, kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, bugün itibariyle raporumuzu biz dosya haline getirdik. Allah nasip ederse onun da Cumhurbaşkanımıza vermek üzere ilimiz milletvekillerinden Sayın Gürsel Erol vekilimize ulaştıracağız. Sonucu olur ya da olmaz ama biz kentin bir problemi olarak kent konseyi adına böyle bir şeyde aksiyon aldık. E, tabii bu raporda e, biz toplantının amacı yarısı bizden kampanyası demiştik. Yarısı bizden kampanyası yaşanan bu ekonomik sıkıntı e, ve bu uygulanan tasarruf tedbirleri kapsamında e, mümkün değildir diye mazeret olarak bize sunulabilir. Doğrudur, ekonomik bir dar boğazdan geçiyoruz. Tasarruf tedbirleri diye bir uygulamanın içerisindeyiz. Ama buna rağmen e, biz Elazığ adına şunu söylüyoruz. Yarısı bizden kampanyasına dahil edilmesek bile İstanbul gibi e, en azından vatandaşlarımıza e, sıfır e, faizli kredilerin yolunun açılmasını veya dış kaynaklı fonlardan kaynak şehrimize aktarılarak insanların e, evlerini, konutlarını kendile, kendilerinin yaparak bu kentsel dönüşümün bu şehirde bir an önce başlatılmasını arzu ediyor. Herkese saygılarımızı sunuyoruz. İl Başkanlığı nezdinde Saadet Partisi ve AK Parti yazılı olarak göndermediler.
Ancak AK Parti iki milletvekili bir belediye başkanıyla toplantıya katılıp to, e, il başkanıyla toplantıya katılıp toplantıda fikirlerini serdedip kentsel dönüşümün bir an önce gerçekleşmesi için e, bu salonda konuşulan bütün fikirleri destekliyoruz demişlerdi. Onun için biz onları yok saymıyoruz. Ama bizim kınadığımız, bizim eleştirdiğimiz hem o günkü o toplantıya gelip düşüncelerini bildirmeyen hem de toplantı sonrasında Kent Konseyi Sekreteriyası'ndan e, defaten aranmasına rağmen soruna bigane, bigane kalıp e, ilgilenmeyen il başkanlarına, e, bunu da biz şehrimize havale ediyoruz. Ama ben Kent Konseyi Başkanlığı'nın haricinde bir gazeteci olarak böylesi önemli bir konuda o gün aksiyon alıp fikirlerini, düşüncelerini serdetmeyen bu il başkanları kentsel dönüşüm hakkında bu şehirde konuşurlarsa ben konuşturmayacağım. Bunu da buradan kendilerine ifade etmiş olayım.